Herkese yeniden merhabalar. Ben Hande. Bugün kanalımda sizler için tekrar bir misafirim var gördüğünüz gibi. Yine bugün de üniversite okumak üzerine, beslenme ve diyetetik okumak üzerine Dila ile konuşacağız. Hazırsanız başlayalım. İstersen önce sen kendini tanıt, sonra ben sorularıma devam edeyim.
Tamamdır. Merhabalar arkadaşlar. Ben diyetisyen Elif Dila Delibalta. Kaç yaşındayım? 18 yaşında meslek sahibi oldum. Nasıl oldum? Devamı. <laughs>
Takipte kalın.
26 yaşındayım. Şu anda kendi ofisim var. Yeni açtım. İşte korona döneminden önce 3 hafta önce açmıştım. Şu anda burayı işletiyorum. Halihazırda burada çalışıyorum. Başka şöyle... Neyse, ilerleyen aşamalarda sorularla kendimi tanıtırım. Bu arada Bayburtluyum. <laughs> Bu çok önemli.
<laughs> Bayburt'la kutsal memlekette belirtti.
<laughs> Evet. Küçük olduğu için, az olduğumuz için her yerde söylememiz lazım.
Aynen öyle.
<laughs>
Kesinlikle. O zaman bölümle ilgili sorularıma başlıyorum. İlk sorum, bölümün tam olarak adı nedir? Ben de az önce unuttum hatta. Nedir?
Bölümümüzün adı beslenme ve diyetetik. Hem beslenmeyle ilgileniyoruz hem de diyet kısmıyla ilgileniyoruz. Yani geniş çaplı bir alanda bir bölüm. İlk başta işte beslenmeyle ilgili şeyler öğreniyoruz. Sonra diyetetikle ilgili şeyler öğreniyoruz. 4 yıllık bir bölüm zaten.
Hı hı.
O şekilde bir bölüm.
Güzel. Evet, diyetisyenlik bu okuduğunuz bölüm nedir? Bize bir anlatır mısın?
Şöyle <laughs> şey dermişim, zayıflatan. <laughs> Öyle bir şey, şöyle herkes öyle biliyor.
Kilo verdiriyor.
İşte kilo verdiren, işte kilo alanlara direkt işte diyet uyguluyoruz. 5 günde şok diyet falan, bu şekilde bir meslek değil. Bu kadar basit bir meslek değil aslında. Yani 4 yılda sadece bunu öğrenemeyiz tabii ki de. Ne yapıyoruz? İşte son zamanlarda kilo alma da biraz meşhur oldu.
Hı hı, aynen öyle.
Ama yine bu iki özellikten ibaret bir bölüm değil. Yani sadece meslek alanımız bu kadar dar değil. Bunun bilinmesini isterim. Beslenme ilkelerinden tutun, bütün besin gıdalarının içeriklerinden, vitaminlerinden, özelliklerinden, minerallerinden her şeyine kadar öğrendiğimiz ve bunları insanlara uygulatabildiğimiz. Aslında biz yürüyen bir besin kütüphanesi gibiyiz diye düşünün.
Hmm.
Yani çünkü <laughs> halka bilinçlendirmek çok önemli.
Çok güzel tanımlama.
Çünkü bir ortamda oturuyorsun, aa diyetisyen misin? İşte ya şunu yiyorum ama ne falan.
Hmm.
Orada hemen o besinin içindeki vitaminden, onun sağlığından, faydasından bahsedebilmek lazım. Bu aslında bir halk sağlığı olarak geçiyor.
Hı hı.
Mesleğimiz geniş bir meslek. Birçok alanda diyetisyen demek yani toplumun şey dedik işte, ayaklı besin kütüphanesi.
Evet, çok güzel.
<laughs>
Peki, bölümü seçmek için hangi alandan tercih yapılıyor?
Şöyle benim zamanımdayken ben 2014 girişliyim. O zaman biz ilk sınav vardı, YGS vardı, bir de LYS vardı.
Hı hı. YGS var.
YGS ile giriş yapabiliyordun birçok üniversiteye.
Hı hı.
Yaklaşık 10-12 üniversite.
Evet.
Daha sonra onu kaldırdılar. Kendi okulumda da kaldılar. Okan Üniversitesi mezunuyum bu arada.
Orada da kaldırdılar. Şu an herkes sayısaldan giriş yapıyor.
Sayısaldan giriş yapılıyor.
Aynen, sayısal artık.
Güzel. Bölümü okudun. Okurken zorlanıyor muydun? Sence bu bölüm zor bir bölüm mü?
Şöyle, şimdi bölüme girmek daha kolaydı bence.
Hı.
Okumak bir tık daha zordu. Şöyle işte ilk 2 yıl işte anatomiydi, biyokimyaydı. Böyle aslında altyapıyı oluşturuyorsun. Son 2 yılda da artık sporcu beslenmesiydi, işte çocuk beslenmesiydi, hastalıklardaki beslenmeler falan gibi artık ana şeylere geçiyorsun.
Hı.
Bence çok zor bir bölüm değildi. Çünkü şöyle ben ilk yıllarımda işte hazırlık, bu arada ben hazırlık da okudum İngilizce, aynen 5 yıl aslında okumuş oldum.
Hmm.
Hazırlıkta mesela bir yerde çalışıyordum. Hem çalışıp hem okula gidiyordum öğlene kadar.
Ha, çok güzel.
Aynen o şekildeydi. Sonra 1 ve 2. sınıfta da çalışmaya devam ettim. Yani part time olarak bir yerde çalışabiliyordum ve sınıfımda çok fazla çalışan insan vardı.
Hmm.
Yani bir şekilde götürebiliyorduk. Daha sonrasında şeydi işte ben bir restoran gibi bir yerde çalıştım. Oradan da biraz gastronomiye ilgi oldu. Mesela gastronomiyi de okudum. 2 bölüm okumuş oldum.
Ona da izin veriyor aslında bölüm yani.
Ona da izin veriyor. Aynen.
Güzel.
Okuduğunuz üniversite de bu alanda çok önemli tercih yaparken. Onun haricinde siz de çok önemlisiniz. Yani okulu iyi değerlendirmek, işte ilk yıllarda dersler daha zorlaşmadan zaten ikinci sınıftan sonra hani başka bir bölüm okuma hakkın olmuyor.
Hı hı.
O zamana kadar tercih yapman gerekiyor.
Evet.
Mesela bizim sınıfımızda işte psikolojiden yapanlar vardı.
Başka bölüm dediğin çap yapmak açısından.
Aynen, aynen.
Tamam.
Mesela işte psikolojiden yapanlar vardı, gastronomiden yapanlar vardı, spor yönetiminden yapanlar vardı. Ben de işte bir de açıktan da spor yönetimi okudum ama 2 yıllık o. Ama olsun dedim.
O zaman
<laughs> Evet, yüze yüze yapmadık.
güzel. Teşekkür ediyoruz sizlere de katkılarınızdan dolayı. Sormak istediğim bir diğer soru. Sayısal dersleriniz mi ağırlıklı yoksa böyle ezbere yönelik sözel dersleriniz mi daha ağırlıklı bölümde?
Şöyle dediğim gibi ilk 2 yılda sayısal ders biraz daha işte biyokimyaydı, anatomide sayısal yok da kimya dersi vardı.
Hmm.
Kimyada biraz sayısalla ilgilendik.
Hı hı.
Onun haricinde biyokimya vardı. Onun haricinde işte fizyolojisiydi vesaire. Hep işte sonrasında zaten mesleki yerlere geçince zaten full ezber.
Hmm.
İşte besinlerin içeriklerini ezberlemen lazım. İşte mesela çocuk beslenmesindeki bir çocuğun ne kadar işte ne alması gerektiğini ezberlemen lazım. Yaşa göre boydu vesaire.
Hmm.
Aslında biraz ezbere dayalı bir bölüm. Birçok şeyi bilmen ve ezberlemen lazım.
Hı, anladım. Sonraki sorum da senin için. Bölümü okurken yabancı dil gerekiyor muydu?
Şöyle bizde hazırlık vardı dediğim gibi.
Hı hı.
Şu bölüm İngilizce değildi.
Bölüm İngilizce miydi peki? Ama hazırlık var.
Aynen. Sonrasında bizden sonra gelen, biz 2014 girişliyiz. 2015 girişlilerde tüm bölümlerde İngilizce hazırlıkların zorunluluğu kalktı.
Ha.
Tüm Türkiye'deki özel üniversitelerde, devletleri bilmiyorum. Muhtemelen onlarda da kalkmıştır.
Daha sonra biz 2014'lüyken arkadan 2015'liler de geldi. Biz biraz sınıfta kalabalık olmuş olduk. Aynen, ama yine bize farklı yani section oluyordu.
Doğru.
İşte birinci section, ikinci section, hepimiz aynı anda okumuyorduk.
Güzel.
Ama mezun olurken hepimiz aynı anda mezun olacaktık.
Peki sence İngilizce, yani hazırlık okumayanlarla okuyanlar arasında nasıl bir fark oldu mezun olduğunuzda? Yani İngilizce sana ne kattı yani?
Şöyle, İngilizce bana ne kattı? Yani hazırlığı verimli geçirmek çok önemli. Bizim bölüm için İngilizce öğrenmek aşırı önemli. Neden önemli? Çünkü bizim bütün kaynaklarımız, bütün makalelerimiz İngilizce üzerinde. Bizim de makale okurken şöyle bir şey oluyor. Ya buradan çevirdin, Google'a girdin, çeviri yaptın falan. Bu zor bir şey. O yüzden İngilizceni geliştirmen lazım ve bir makaleyi açtığında şakır şakır okuyup onu anlayabilmen lazım. Yeni bir şey olduğunda biz bunu çalışmalarla, işte mesela burada diyet isimlerini saymama gerek yok ama işte ketojeniklerdir vesairedir, FODMAP'lerdir.
<laughs> Çok çeşitli.
Bunları bilebilmen için makale okuman lazım. Bunları çünkü güncel kalman lazım diyorum ya, ayaklı kütüphanesin.
Evet.
Her zaman her şey değiştiği için güncel kalabilmen için biraz araştırmacı ruhlu olman lazım ve yani evet, bilmen gerekiyor.
Ortak bir dil olan İngilizce bilmen gerekiyor. Ben şimdi kanala çağırdığım insanlara böyle zorla söyletiyormuşum gibi oluyor. İngilizce bilmeniz gerekiyor falan diye ama hiç konusu geçmedi bile aramızda mesela.
Evet.
Direkt ne kadar önemli olduğundan bahsettin. Burada da İngilizce olan öneminden, kanalımdan biraz <laughs> kanalımla ilgili olarak bundan da bahsedelim.
<laughs>
Peki Dila, bölümünüzde kız erkek oranı nasıl mesela seçenler arasında?
O kadar çok erkek var, o kadar <laughs> çok erkek var ki. <laughs> Yani bizde sanırım 5 kişi vardı.
Peki.
Hatta size bir anımı anlatayım. Aşırı komik.
Ben ciddiye aldım o kadar çok erkek var derken.
Hayır canım, hiç erkek yok gibi bir şey. İlk ben işte hazırlıktayız. Herkes kendi bölümüyle okuyacak yapmışlar. Çok şanslıyım. Neyse sonra girdim sınıfa, bir baktım herkes kız.
<laughs>
Nasıl yani? <laughs> Ay, yani nasıl olabilir ki böyle bir şey diyorum. Hani bu kadar mı denk gelir falan diyorum. Böyle bilmiyorum ama. Herkes kız ama o sene herkesin kendi bölümüyle okuyacağını bilmiyorum. Soruyorum işte sen ne okuyorsun? Diyetisyen. Sen ne okuyorsun? Nasıl ya? <laughs> Nasıl hepimiz diyetisyen abi?
Bu bir rüya mı?
<laughs> Ya bu bir rüya mı? Başka bir şey yok mu yani? Bir şeyler serpiştirseydiniz aralarına.
Aynen.
Yok dediler, böyle oldu bu sene sizin şansınıza. 30 kişi ya da 20 kişi, belki 22 kişi öyle bir şeydik. Bir tane ya da iki tane erkek vardı sınıfımızda. Onlar da bazen gelmiyordu. Öyle hep kız kıza oluyorduk, takılıyorduk.
Öyle mezun oldunuz.
Ya bunun da avantajı oldu.
Tabii ki.
Eğlenceliydi. Hazırlıktan bahsediyorum. Sonra üniversite bölüme geçince bir 5 tane vardı sanki ya. Tam hatırlamıyorum ama 5.
Çoğunluk değil ama.
Ama bu eskilerde çok az. Yani yine 5-60 kişinin içinde 5 kişi seçilirsin ya böyle.
Tabii ki. Demek ki genelde kızlar tarafından seçilen bir meslek diyebiliriz diyetisyenlik için.
Yani böyle şey yapmayalım, ayırmayalım ama galiba <laughs> seçin arkadaşlar.
Tabii ki seçin. Erkekler de seçsin. Aynen.
Neyse, bunu çok anlattım, gereksiz de.
Linç yiyormuşum.
<laughs> Linç yemeyelim.
Ne anlatıyor bunlar falan diye. Peki. Diğer soruma geçiyorum. Bölümünüzde staj var mıydı? Stajı hastanede mi, özel yerlerde mi yapıyorsunuz? Okul mu ayarlıyor? Nasıl oluyor staj?
Benim düşüncem, bence bizim bölümde en önemli şey staj zaten. Çünkü artık öğrendiğin her şey, staj her bölüm için çok önemli ama bizim için artık uygulamaya geçiyorsun. Hani o uygulama kısmı çok önemli. Mesela gastronomide de aynı şekilde. Mesela gastronomide okulda uygulama yaptığımız için mesela staja gittiğinde çok zorlanmıyorsun.
Evet.
Ama işte beslenmede, yani diyetisyen olduğunda, bir diyetisyenin yanında staja çıktığında böyle ilk hasta geliyor, bir heyecanlanıyorsun falan. Bir kere o heyecanı atman lazım. Bizim meslek tamamen konuşma üzerine kurulu. Yani eğer bu alanı seçmek istiyorsan, yani işte zayıflama, kilo alma, insanlarla konuşma, diyalog kısmını seçmek istiyorsan.
Çok aslında hayatın içinde bir meslek sizinki.
Evet.
Çok fazla. O yüzden.
Evet.
Evet.
Tamamen iletişim üzerine bir meslek. Stajlar çok önemli dediğim gibi. Staj şöyle yapıyorduk. Biz kalabalıktık dediğim gibi. 60-60 120 kişiydik. Okulda bir yere kadar ayarlayabilirdi. Birçoğunu kendimiz ayarladık ama okulda ayarlayabiliyordu. İstersen okula bırakıyordun, istersen kendin ayarlıyordun. İşte farklı stajlar yapman gerekiyor. Hep aynı yerde staj yapamazsın.
Kaç tane staj var?
5 staj vardı yaz stajıyla beraber. Kısa kısa işte 2 ay, 2 ay, 2 ay, 2 ay farklı yerlerde yapman lazım.
Yine de fazla aslında.
Evet, fazla. Son yıl hep staj. Son yıl ders yok. Bir ya da iki dersimiz vardı. İşte seminer, sunum falan yaptık. İşte o şekilde. Onun haricinde şu şekildeydi. İşte kurum stajı oluyordu. Bir yemekhane görmen lazım. Çocuk görmen lazım. İşte poliklinik zayıflama görmen lazım. İşte hasta klinik görmen lazım. Gibi gibi. Hani hepsini böbrek hastası da görmen lazım.
Farklı yerlerde.
Kanser de görmen lazım. Kata da çıkman lazım. Hepsini bilmen lazım.
Wow.
Bu şekilde.
Vay be. Gittikçe daha da şaşırıyorum. <laughs> Peki mezun olur olmaz, sen de yeni mezunsun.
<laughs>
Mezun olur olmaz işe başlanabiliyor mu yoksa kendini geliştirmek mi gerekiyor? Yani kendini geliştirmek nasıl oluyor sizin bölümde hatta?
Şöyle. Yani şöyle, şimdi sen de biliyorsun artık her meslekten çok fazla insanlar okuyor, okuma düzeyi arttı ve çok fazla mezun var biliyoruz.
Kesinlikle, evet.
Çok fazla mezun olduğun için senin bir farkın olması lazım. Yani neden sen?
Neden sen?
Her zaman bu soru sorulur. İşte kimisi biraz artık sosyal medya bizim kimliğimiz gibi. Kimisi kendini sosyal medyadan yürütüyor. Kimisi kendini <laughs> şey diyormuşum, torpil. <laughs> Kimisi kendini torpille yürütüyor. <laughs>
Tüm gerçekleriyle gerçekten <laughs> bu kadar doğal bir video olmamıştı hiç.
Aynen.
Evet.
Referansıyla yürütüyor. İşte kimisi yüksek lisans yapıyor, kimisi doktora yapıyor, kimisi üniversitede kalıyor, hocalarıyla arasını iyi tutuyor. Herkes kendini nasıl geliştirdiğiyle alakalı.
Evet.
Kimisinin ciddi manada bir çevresi oluyor. İşte mesela ben İstanbul'da okuyorum. Çevremde İstanbul'da tabii ki artı bir şanslı oluyorsun.
Evet.
Onun haricinde çok fazla arkadaşım memleketine döndükten sonra hemen bir hastanede işe girebildi.
Abarttım, abarttım. O kadar fazla arkadaşım giremedi. Çevremde de çok fazla arkadaşım yine şu an işsiz. Nasıl? İşte KPSS'ye hazırlanan var, devlet olmasını isteyen var, özel olmasını isteyen var, kendine klinik açmak isteyen var, yemekhanede çalışan var, çalışmak isteyen var. Artık kendini ne olarak seçtiğinle alakalı. Ya aslında kendine klinik açmak biraz maddiyata bakıyor. Yani burada dürüst olalım. Bu tamamen maddiyata bakıyor. Mesela ben aslında hemen klinik açmayıp biraz işte bir yerlerde çalışıp 5 yıl kadar çalışayım bir yerde toparlanayım falan. Ama biraz işte dediğim gibi çevrem olduğu için biraz da işte gastronominin şeyiyle, hani gastronomi de bitsin diye oraya işe de giremedim çünkü hastaneye falan.
Hı hı.
Çünkü gastronomi derslerine gidiyordum ve 5 saat okuldasın.
Hı hı.
Öyle olunca nasıl oldu? Dedim ki ya ailem biraz işte destek verdi. Hani açarsan biri gelir vesaire diye. Öyle bir yer açmış oldum yani.
Güzel. Burada saatlerini falan kendin belirliyorsun değil mi?
Evet.
Hastalarını zaten o daha esnek olabiliyor hem de.
Hasta saatlerini. Yani özendirmeyelim. <laughs> Rakip çıkmayın.
<laughs> Evet. Şimdi asıl sorumuza geliyorum. Sanırım en azından bunun cevabı olacak. İş olanaklarınız nelerdir?
Şöyle, iş olanaklarımız hem geniş hem dar. Az önce de anlattığım gibi. Yani şöyle, işte kurumda da çalışabilirsin, bir yemekhanede de çalışabilirsin.
Hı hı.
Ama bu sana bağlı. Mesela birçok diyetisyen yemekhane kısmını sevmezken birçok diyetisyen sevebilir. Ya kokuyordu vesaireydi, hani çok ayaktaydın, işte menü planlama vesaire.
Hı hı.
İşte kimisi sporcuya direkt yöneliyor ve spor yapanlarla, işte elit spor yapanlarla, iyi sporcularla çalışmayı tercih ediyor. İşte kimisi kendine klinik açıyor, kimisi hastanede çalışıyor. Aslında bizim meslekte biraz hastanede çalışmak daha havalı mı denir ya? <laughs> Yani havalısın çünkü daha böyle bir vasıflı gibi hissediyor insan kendini.
Hı.
Düşünsenize kaç tane hastane var ki İstanbul'da. Onlardan birine giriyorsan, bir de kurumsal bir hastane ise bayağı avantajlı oluyorsun.
Aynen. Hı.
Poliklinik olarak söylemiyorum. Yine obezite ve zayıflama bakarak olarak söylemiyorum ama diğer türlü daha şey oluyor.
Hı hı.
Ama işte dediğim gibi avantajlar, dezavantajlar. <laughs> Dezavantajlar.
<laughs> Çok iyi.
Kendi kliniğin varsa işte bazen sen ayarlarsın.
Peki kendi kliniğin olması riskli bir şey mi sence?
Tabii ki Aysun.
Yani ticaret aslında bir yerde.
<laughs> Ticaret tabii canım, yani ev sahibin seni zorlarsa <laughs> şuralarda dilenebilirsin.
<laughs> Yani mesela. Mesela. <laughs> İnanamıyorum.
<laughs>
Peki iş olanakları bu kadar mı?
İş olanakları başka düşüneyim.
Söylemek istiyorum.
Yani geniş ve dar, sana bağlı. Daha farklı meslekler var, daha geniş alanlara sahip.
Hmm.
Ama bilindiği kadar da dar değil. Hani söylemek istediğim o.
Aynen.
Yani zayıflama, kilo alma değil. Hani onu söylemeye çalışıyorum.
Hı hı.
Hastanede de çalışabiliyorsun, yemekhanede de çalışabiliyorsun. İşte sporcularla ilgilenebiliyorsun. Bildiğimiz milli güreşçilerle çalışan var. İşte onlarla birlikte kamplara falan gidiyor. Onların bütün beslenmesini ayarlıyor. Yaşam koçu gibi ama diyetisyensin, her şeyi bilen. Bebeklerle ilgilenen var. Hamile, gebe.
Kendini geliştirdiğin kadar iş bulma alanın artıyor.
Evet.
Arttıkça sen kendini seçebiliyorsun rahatça. Çok güzel bence. Ben çok sevdim bu mesleği. <laughs> Peki Dila'cığım. Teşekkür ederim cevapların için. Bize bölümün eksilerinden bahsetmek ister misin?
Tabii ki her bölümünde eksisi olduğu gibi benim bölümümde şöyle. Benim zamanımdayken işte bize sürekli şeyler, hatta benden önce de öyle. İşte beslenme diyetik, geleceğin mesleği, diyetisyenler çok para kazanacak, çok süper harika. Ya öyle <laughs> olmuyor yani. Hani herkesin böyle önerdiği bir şey, bir de bir yığılma olunca, ki bizde de öyle oldu. Şu an meslekte bir yığılma var, mezunlarda bir yığılma var. O yüzden dediğim gibi hani burada bir sır vermiş olacağım ama fakülte ve bölümün birincisi kız şu anda işsiz mesela. Yani böyle bazen bazı şeyler kısmet ve şans olurken çok fazla hak eden insanın mezun olup da işsiz olması kötü bir şey.
Evet.
Yani acaba bunu seçmeseler de farklı bir meslekte şu an iş sahibi olurlar mıydı? Tabii ki bu da tartışılır ama çok fazla mezun olduğu için, çok fazla okuyan olduğu için şu anda hani işsizlik var. Mesela işte bir yer açtım, işte burada danışanlarım var vesaire ama çok büyük bir emek gerektiriyor. Bunun oturması gerçekten ciddi bir zaman alıyor ki ben hani çevresi olan bir insandım. Hani ilk başta böyle arkadaşlarım, işte akrabalarımız vesaire geldi de öyle <laughs> biraz tutundum. Kira, ay sonu nasıl olacak? Yani bunlar hep insanı geren şeyler. O yüzden hani ya işte klinik açarım, yatarım aşağı falan mantığı değil. Çok para kazanıyorlar, trilyoner bunlar falan, öyle bir şey de yok. O yüzden hani bir şeyler yaparken hani mantıklı düşünmek lazım, geleceği düşünmek lazım. Ben ne olacağım? Hani ben bu bölümü okuyorum ama gelecekte ne yapacağım? Bunu bilmemiz lazım. Yani bir şeyi okurken aa bu popüler yazayım, ya bu bana çok yakışır yazayım. Öyle bir şey yok.
Aynen. Her bölüm için geçerli yani bu sadece bu bölüm.
Aynen. Her bölüm için geçerli. Yani bir şeyi seçerken ileride ne yapacağını az çok kestirmen lazım. Ona göre bir adım atman lazım. Çünkü gerçekten 5 yıl basit bir zaman değil, uzun bir zaman. Öyle.
Dikkatli olun.
<laughs> Dikkatli olun.
Peki o zaman son soruma geçiyorum. Bu bölümü yazacak olanlara, yazmış birinci sınıfta olanlara tavsiyeleri nelerdir?
Tavsiyelerim nelerdir? Tabii ki herkesin söylediği, hocalarının da söylediği. Abi İngilizcesini geliştirsin. Yani ben mesela üniversitedeyken birinci sınıf bitti, yurt dışına çıktım mesela.
Evet.
Bir dil okuluna gittim.
Çok güzel.
Hani orada biraz daha konuşmayı, biraz daha İngilizce özgüvenini hani alıyorsun onun. Öyle bir imkanı varsa öyle bir şey yapabilir. Yoksa şu an internetten birçok öyle bir avantaj var. Onları kullanabilir.
Tabii ki çok kolay zaten dil öğrenmek.
Çok fazla hani application bile var bunları öğrenebileceği. Onu geçtim. Sürekli mesela İngilizce makale okuyarak da kendini geliştirebilir. Bir de gerçekten bu bölümü okuyan biri biraz araştırmacı olması lazım. Ve bence biraz yaratıcı olması lazım. Hani yaratmak tövbe estağfurullah haşa ama yani biraz böyle ne denir ona? Kreatif.
İnovatif diyelim.
Aynen <laughs> inovatif diyelim yani. Bir şeyleri üretmek lazım. Hani işte buradan bunu birleştirince bu olur. Yani çünkü bizim meslek nasıl biliyor musun? Aslında İnternette her yerde diyet var. Senin nasıl yazdığın, senin nasıl etkilediğin, işte bir kahvaltı sofrasını kurarken onun dikkat çekiciliğini nasıl sağlayabilirsin?
Evet.
Yani oraya bir avokado koymuşsun, oraya bir yumurta peynir koymuşsun.
Herkes böyle bir kahvaltı yapıyor.
Aynen.
Herkes yumurta, zeytin, peynir bunlarla kahvaltı yapıyor. Ama sen öyle bir tabak çekersin ki abi ya iyi ya bu.
<laughs>
<laughs> Yerim ben bunu ya. <laughs> Ham yaparım.
Aynen.
O yüzden hani diyet nedir ya ben yaparım mantığını oluşturabilmen lazım.
Hmm.
İnsanları korkutmaman lazım. O yüzden bence okurken <laughs> şey diyormuşum. Sosyal medyası olmayan diyetisyen olamaz. <laughs> O DYT'yi yapmasa.
Allah'ım.
Yani sosyal medya açın arkadaşlar. Sosyal medyanızı geliştirin.
Hı hı.
Artık hani öyle bir zamandayız. Çünkü her şey artık internet üzerinden yürüyor. Her şey artık sosyal medya üzerinden yürüyor. O artık bir CV.
Hı.
Yani kağıt CV bitti artık.
Aynen öyle. Gerçekten öyle.
Senin kendi kimliğini oluşturabilmen için sosyal... Ben de böyle atıp tutuyorum da <laughs> yani sosyal medya alıp uçuyormuş gibi de yani <laughs> burada biraz...
Aşağı etiketliyorum, takip edelim lütfen. Bu konu çok önemliymiş, öyle anlıyorum.
<laughs> Hayır, bu konu önemli ama ben de kendimi çok sosyal medyada geliştiremedim. Hatta öğrenciyken açtım, 3. sınıfken açtım ama çok da güzel gidiyorduk ama sosyal medya öyle konuşuyorum konuşuyorum da basit de bir şey değil.
Hmm.
Herkes yapardı yoksa. Sosyal medyada zor bir yer. Yine dediğim gibi kreatif, üretken, hani canlı, farklı olman lazım. Ama işte arkadaşlar şunlardan olmayın.
Hmm.
Sosyal medya açıp şunu çekip ısırıp atmak falan. <laughs> Onlardan olmayın. <laughs> Evet, yani doğal olun, gerçek olun, gerçekçi olun. Bence takipçi kitlesi buna önem veriyor. Gerçekçi olmaya, doğal olmaya.
Bence tabii ki de.
Yalancılar elenir. <laughs> Sizi sevmiyoruz.
Aynen.
Biraz burada biraz şey oldum, sinirlendim.
Sahtekarları sevmiyorum.
Yargı dağıttım.
Hmm.
Yeter.
Peki sosyal medya diyoruz, İngilizce diyoruz, önem verin ve makale okuyun, araştırma yapın diyoruz.
Evet, araştırmacı olmak önemli.
Güzel tavsiyelerimiz bunlar. Peki çok teşekkür ediyoruz sorularımı cevapladığın için. Bence çok keyifli bir video oldu. Sizler de aynı şekilde sorularınız olursa videonun altına yorum yapabilirsiniz. Dila eminim ki cevaplayacaktır onları sizler için.
Evet. <laughs>
Dinlediğiniz için, izlediğiniz için teşekkür ediyorum ve her zaman söylediğim gibi videomu beğenip kanalıma abone olmayı lütfen unutmayınız. Teşekkür ediyorum tekrardan. Kendinize iyi bakın, sağlıkla kalın.
Görüşmek üzere.